Sevgili seyirciler merhaba ben Selin Ceylan. Bir işkolik programına daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Pınar Demir. Kendisi CRM müdürü ve danışmanı. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. bize de geldiğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. Ee, bizlerin meslek hayatlarının böyle gündemi, gündem olması, dile getirilmesi, sizler tarafından... E ...ilgi duyan kitlelere ulaştırılması çok güzel. Hı hı. Böyle bir çalışma için tekrardan sizleri tebrik ediyorum. Biz de geldiğiniz için çok teşekkür ederiz Pınar Hanım. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Pınar Demirban yaklaşık 15 yılın üzerinde sektör içerisinde... ...CRM yönetimi, danışmanlığı, veri bilimi, proje yönetimi... ...ve birçok data ile ilgili çalışmalarım oldu. Profesyonel alanım CRM üzerine... Customer Relation Management olarak geçiyor. Müşteri ilişki yönetimi. Ee, Müşteri ilişki yönetimi demek evet. CRM değil mi? Evet. Müşteri ilişki yönetimi. Peki e, bu işe nasıl başladınız? Nasıl seçtiniz bu sektörü? Aslında e, beni yol CRM'e götürdü. <laughs> e, üniversite bittikten sonra amatörce böyle sahada bir takım çalışmalarım oldu. Fakat e, asıl CRM seçmemdeki etken bankacılık yıllarında yaşadığım, işte CRM ve IT departmanı arasında özel bir ekip olarak yetiştirildik. Hı hı. Ben işin mutfağı olarak nitelendiriyorum orayı. Hı hı. E, datayı, datayı anlamlandırmayı, işte e, bir verinin nasıl oluşturulması, kullanıcı kolaylığında nasıl geliştirilmesi, nasıl profillenmesi, segmente edilmesi, hedef kitlelere dönüştürülmesi, proje yönetimleriyle onun nasıl planlanıp akış haline alınması, hı hı. sonra kampanya yönetimi mekanikleriyle nasıl sahada onun satışı destekleyici boyutlara getirilmesi süreçlerinin ağırlıklı mutfağım bankacılık benim. 9 hı hı. yıllık bir bankacılık geçmişim var bu arada. Benim mutfağım banka diyorum ben. Hı hı. Sonra perakende dünyasıyla tabii o mutfağın yemeklerini yapmaya ve evet. başladık. E, big Data... İyi bilirsiniz hı hı. E, 2012 yıllarında bir patladı, uygulamaya başlandı. Hala ülkemizde işte hatta dünyada hani big data, big data diye geçiyor ama böyle tam olarak uygulayan, yapan e, sistemler henüz şey değil, yeterli değil hı hı. ülkemizde de. E, bunların eğitimini alan ilk kişilerden biriyim ben Türkiye'de. Oo çok iyi, süper. E, tabii bunun... E, Artıları, eksileri, süreçleri e, bu yaklaşık 15 yıla yakın olan deneyim içerisinde yaşıyoruz. İlişkilerimiz, çıkışlarımız oluyor mesleki olarak. E, Sierra... Bu big data e, kısmı peki hayatınızda o 9 yıllık süreçten sonra mı oldu? E 9 yıllık sürecin içinde ekoforumlarına yani doğru, doğru. Hı hı. sonra perakende dünyasıyla daha bir ben onu kişisel gelişim olarak kendi hayatıma hı. aldım açıkçası. Hı hı. E, şimdi benim mesleğim CRM, CRM diyoruz biz. Hı hı. Hani işin cerimesini çekiyoruz açıkçası. E, bir dünya data var. E, mesela şimdi sizi sanıyorum işte Selin Hanım, Selin Hanım nasıl biridir? E, anlamlandırıyor. Mesela ilk 20 saniye tanışmada insanlar kişilerin kişiliklerini, karakterlerini hemen bir zihinsel olarak ölçülüyor hı hı. noktası var bizim beynimizde. Aslında beynimizin içinde de muhteşem bir big data dönüyor. Evet. Biz onu kendimiz nasıl anlamlandırıyorsak e, bilincimiz nasıl anlam katıyorsa o bilincimizde öyle kalıyor. Hı hı. Biz mesela mesleki olarak iş hayatında o anlamı yönetiyoruz. Hı hı. E, o algıyı, e, anlamlandırmayı, kitleleri ...artık hangi sektörde çalışıyorsa, ona göre bir yönlendirme yapıyoruz. Tabii bunu yapmak da kolay olmuyor. Değil Büyük mi? bir tecrübe gerektiriyor. Evet. Bu tecrübe içinde işte kademe kademe... ...bazı ıı, basamakları çıkmak gerekiyor. Hı hı. E, bugün burada ağırlıklı sizlere bunları anlatıyor olacağım. Hı hı. Çünkü ilgi duyan çok kitleler var. Çok evet. öğrencilerle de çalışıyorum ben. Hı. E, i̇nsana dokunmayı seviyorum. E, biraz şey... ...bizim meslekteki e, kişiler inovatif olmak zorunda, hı hı. farklı bakmak zorunda, e, şüpheci septik yaklaşmak zorunda. Hani var olan bir şey, acaba bunu şöyle uygulasam nasıl olur diye bilen birilerinin olması gerekiyor gibi birçok nokta var. Aslında sürekli üretken ve e, yani bakış açısı geniş olmalı, hı. değil mi bu kişilerin? Evet, yani biraz şey ezberleri bozacak. Çıkacaksınız, sınırı olmayacak. Hani sınırsızlığı bilen kişilerin olması gerekiyor. Hı hı. Sorgulayacak, araştıracak. Hı hı. E, tabii eksileri artıları da yaşayacak bunları yaparken. Hı hı. E, biraz farklı bakması gerekiyor. Evet. Galiba. Ben de biraz Pınar Demir olarak galiba öyleyim. Şöyle anlatayım size. Karadenizliyim. Hı hı. E, baba tarafında okuyan ilk kız çocuğuyum. Öyle mi? Evet. Benden sonra tabii geldi gelişti. Hı hı. Hani orada bir şey yapıyorsunuz. Kalıpları kırıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Evet. Ondan sonra mesleki olarak da hani baktığımda e, hep eşit ağırlık sözel diye ilerlemişim derken bir baktım analitik dünyanın içerisine girmişim. Hani böyle hep şey derler ya işte sayısalcı sözel yapamaz, sözel sayısal yapamaz mı? Böyle bir algı var evet, evet maalesef. ama olmaması gerekiyor. Hı -hı. Her şeyi yapabiliyoruz. Evet. Sadece istememize bağlı, ilgi duymamıza bağlı. Özellikle bunu dile getirmeyi çok isterim. Hı -hı. İzleyen ve dinleyen herkes için. Evet, çok çok güzel bir mesaj oldu aslında. Hı. Hem de e, ailenizde ilk çocuğu olarak e, eğitime başlamış olmanız, e, bu serüvende tabii bu ilerleyen süreçte kendinizi bu kadar geliştirmiş olmanız biz tebrik ediyoruz öncelikle. Çok teşekkür ediyorum. Pınar'ıncığım bize biraz verdiğiniz hizmetlerden de bahseder misiniz? Hı hı. Şimdi şöyle, e, birçok sektörde çalıştım. işte finans olsun, perakende olsun, bir STK kuruluşu olsun. Hı hı. E, ben e, firmaların Önce verisel, datasal, sistemsel yapılarını düzene sokuyorum. Hmm. Datalarını, e, doluluğunu, doğruluğunu sağlayıp kullanıcı kolaylığını anlamlı hale getirebilmek adına işte kullandıkları programlara göre hangi programları kullanmaları gerekiyor şeklinde hmm. datalarını merkezileştiriyorum. Hmm. Bu merkezileşen dataların iç yapılarında bir segmentasyon sistemi kuruyorum. İşte bu nedir? Kadın erkek, ee, işte yaş kriterine göre... E, Diyelim işte 20-30 yaş, 40-50 yaş gibi. İşte her yaşa çocuk, farklı mı hitap ediliyor? Şöyle perakende olarak bakarsanız hı hı. hani her örneğin diyelim ki bir çocuk tekstil firmasında çocuk grubu çalışıyorsanız çocuk hı hı. grubunda işte hani bebeğin olduğu yaş kitlesi farklıdır 0-3'tür. Ondan sonra 4-7 işte 12 gibi hı hı. E, ergen kitle sonra yetişkin kitle kadın da erkeği de kızı da hani e, Tabii. kitleleri ayrıştırdığınızda e, ne olabilir? İşte bedenine göre e, birçok alana göre segmente edebiliyoruz işte bireyseldi kurumsaldı kurumsal en hı. basiti. Evet ee, işte ticari çalışıyor, şahıs şirketiydi hı hı. E, noktası. Yani birçok alanda bir segmentasyon yapısı sistemini algoritmatik olarak sistemlerinde oluşturup işte hangi sektöre hitap, hangi satış alanında bulunuyorsa o alana göre bir yapı oluşturuyoruz. E, bu yapıya göre de işte hangi ürünü satıyorsa e, satış metriklerinde, satış algılarında alışveriş davranışlarının bir algoritmasını çıkarıyoruz. Hı. E, ve, ve müşteri kitlesini, alışverişini, sürekliliğini, tetikleyici bazı kurallar sisteme entegre ediyoruz. Hı -hı. E, sizlere bir dünya kampanya mesajları geliyor. Hı -hı, evet. Kampanya sistemleri, yapıları geliyor. İşte bazı bir dünya artık teknolojik yapı olarak e, uygulamalar var Hı -hı. E, sektörün içerisinde. E, ve her uygulamadan siz sürekli indirimler alıyorsunuz, puanlar alıyorsunuz Hı -hı. gibi süreçler. Onların arka plandaki kurgulanmaları bizlerden geçiyor. Aa, orada siz aslında arka plan diyoruz ama aslında çok gizli da büyük kahramanlar önem arz ediyor. Diyorsun. Evet bu durumda. Çok ön planda olmuyoruz. Hı hı. E, arkadaki o gizli kahramanlar noktası oluyoruz. Evet. E, bizim vitrinimiz pazarlama. Hı hı. Bu arada pazarlama branşında da çalıştım. Hı hı. E, şimdi e, işinizde çok iyi olmak için birçok branşın yaptığı şeyi de biliyor ve hakim oluyor olmanız gerekiyor ki hani bir puzzle'ın parçası olarak nitelendiriyorum ben. Hı hı. E biz şimdi datayı dizayn ediyoruz, puzzle oluşturuyoruz ama şimdi bir takım oyuncusu e, her noktayı bilmeli. Yazılımcıyla çalışmalı, pazarlama tarafıyla çalışmalı. Hani işin bitimi bizde pazarlama. Biz veri anlamlandırıp okuyup işte şu şu kurallarla şu şu algoritmaları yapacağız deyip bir hı. öneri sistemi oluşturuyoruz. Hı. Hmm. Marketing tarafı da bu öneri sistemini sahaya açıyor. Hmm. Vitrinimizi süslüyor. Vitrinimizin görselliği bu hani medya tarafı olsun. Evet. E, diyelim işte saha alan tarafı olsun. Oradaki bütün reklam bombardımanlarının arka planlarındaki yatan bütün çalışma CRM'e dayanır. CRM'e Çok güzel. Peki şöyle bir soru sorsam Pınar Hanım. Önce siz tabii ki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir diyeceğim çok evet içten severek ve hı hı. aktif de bir şekilde çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla evet, ama sizi ve firmanızı rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir? Şimdi birçok firmada çalıştığım için hı hı. şöyle söyleyeyim beni ayıran özellik ben öğreniyorum hani biliyorum diye yola çıkmıyorum hı hı. şöyle Yaptıkça ne istemediğimi, hı hı. neyi yapmamam gerektiğini öğrenen biriyim. Ama yani neyi oldum yapmam dememek mi gerekiyor? Kesinlikle, değil mi? Kesinlikle. Hep yenilik, hep geliştirerek, hep e, araçlara. Teknolojiye bakın, kullandığımız birçok geçmişteki programlara bakın, hepsi ölü gitti. Şimdi bambaşka programlar kullanıyoruz. Evet. E, değişime yeniliğe adapte olabilen birisi olmak, hı hı. bence e, diğerlerinden ayıran nokta. E, vazgeçmemek, hı hı. idealist olmak. Ee, yani işte hayattaki soyut kavramları veriye dönüştürerek yola çıktığımız için hani özgürlüktü, mutluluktu gibi noktalarda e, bir yapay zeka dünyasında yaşadığımızı evet. düşünürsek hani oradaki o fırsatı görebilen kişi olmam bence diğerlerinden beni ayrıştırıyor. Çok güzel anlattınız Pınar Hanım. Peki geleceğe dair planlarınızdan da bahsedelim mi biraz? Tabii. E, ben uluslararası çapta projelere imza atmak istiyorum e, meslek hayatımda. Şimdi hı hı. ülkemizde birçok sektörde, birçok yapıda bir CRM kurgusu, altyapısı, sistematiği kuruyoruz ama e, tabii bir e, şöyle söyleyeyim çok ileri derecede CRM algoritmaları yapıları var hı hı. E, dünya sisteminde. E, o sistemlerdeki yapılarda ilerleyen süreçte böyle küçük küçük çalışmalara katılıyor olma süreçlerinde bulunmayı hedefliyorum. Kendi Hı -hı. Adıma. Çok güzel. Peki programımızın sonuna yaklaşırken şöyle bir soru daha sormak istiyorum. Gerçi biraz bahsettik ama Hı -hı. kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalılar? Şimdi siz kendinizden bahsettiniz Hı -hı. tabii ki. Çok da donanımlısınız gördüğüm kadarıyla. İşinizde de gayet başarılısınız ama. Hı -hı. Yeni nesil, yeni mezunlar veya bu mesleği tercih etmek isteyenlerde nasıl özellikler olmalı? Çalışkan olmalılar. Yani... Hı -hı. E, Sabancı derdi, Sarkıf Sabancı'nın ruhunu şad çalışın, <laughs> çalışın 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 diye. Evet. Ee, çalışmadan olmuyor gerçekten de. Bugün çok yoruluyorsunuz hani o 20'li yaşların verdiği yorgunluklar oluyor <laughs> ama sonra onu 30'larda, 40'larda nimete çeviriyorlar. Ee, tabii farklı olun, farklı bakın. Hani farklı olun derken Kendiniz olun aslında hani herkes kendisi olduğu zaman kendi çizgisini koyuyor zaten farkını çıkarıyor. ilgi duyun ilgi duyuyorsanız ondan vazgeçmeyin. Ben sevdiğim mesleği yapıyorum ve mutluyum bu meslekte ilerlediğim için. Dilerim ki sizlerin de sevdiği meslek olur. Sizler de bu meslekte ilerler meslektaşlarım olursunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir mesaj. Tabii Hı -hı. kendileri olarak farklılıklara açık olmalılar değil mi öncelikle? Kesinlikle. Ve eğitim şart. Ee, ben Tabii, eğitimsiz bu kesinlikle olmayacağından e, yanayım. Ve kendi heykelimizi yontuyoruz hayat içerisinde. Hı -hı. E, cumhuriyet kadınlarıyız. Hı -hı. Hani 100. yılımızın olduğu dönemde böyle bir Aynen öyle. E, konuşmayı yapıyor olmak da benim için ayrıca bir mutluluk. Evet. Bence e, Cumhuriyet Çocuklarıyız biz. Hı hı. Kadını ve erkeği de nitelendirmemek gerekiyor. Bizim ülkemizin çalışkan insanlara ihtiyacı var. Hı hı. Fark yaratmaya ihtiyacı var. Ben inanıyorum. Evet, ben de inanıyorum. Çok katılıyorum hı hı. size. Çok güzel bilgiler verdiniz Pınar Hanım. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok ben sağ çok olun. çok teşekkür ederim. Bir işkolik programının daha sonuna geldik. Sevgili Pınar Demir bizlerleydi. Kendisi CRM müdürü ve danışmanı. Bir sonraki programda görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.